Bursa'nın Harmancık ilçesindeki orman yangınına kırk kilometre uzaklıktaki Keres'in Basak köyünden su taşıyan Ramazan Doğru, patlayan lastiğine rağmen durmadı. Traktörünün jantı üzerinde yangına ulaştı ve iki ton suyu dökerek geri döndü.
Türkiye'nin dört bucağından lastiğini alalım diye arayanlar olduk yani. Yani sadece o değil yani. Birçok insan aradı ama biz bunu bir lastik için, bir şey için değil. Biz bunu yürekten gidiyoruz oraya, canı yürekten gidiyoruz.
Bursa Büyükşehir Belediyesi ekipleri traktörün lastiğini sabah saatlerinde değiştirdi. O anları anlatan Ramazan Doğru, lastik patlayınca devam ettim. Yangının sesiyle hayvanların çığlıkları hala kulaklarımda dedi.
Bir tane canlı kurtarmak, bir tane ağaç kurtarmak. Yani orada. Çünkü bu ormanlar yanmasın. Bu ormanlar bizim ormanlarımız. Yani buralar bizim. Yani bir başkasının değil.
Ramazan Doğru, gündüz yaşlıların, gece gençlerin yangına su taşıdığını belirtti. Bu durumda kimsenin dediğini duymuyorsunuz. Yangın gözünüzün önünde yanıyor diyerek yaşadığı duygusal anları paylaştı.
O hayvanların çığırışını duydum. O çığırış ne demek sen biliyor musun? Yani tüylerim diken diken, gece uyku uyumadım ben yani. O hayvanların çığırışını duyduktan sonra. Yani traktör ne ki, jant ne ki yani.